Evet arkadaşlar, Sen de Yapabilirsin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yalancı tavuk göğsü tatlısı yap yapmayı düşünüyorum. Benim için de bir ilk olacak. Öncelikle malzemelerimizi e, size takdim edeyim. iki yemek kaşığı tereyağı, bir litre süt, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir tane de şekerli vanilya koyacağız. Öncelikle yağımızı, iki yemek kaşığı e, tereyağımızı ateşte pişi, e, pişireceğiz. Yani sıvı kıvama gelene kadar. Daha sonra içine unumuzu katacağız. Unumuzdan sonra unu beş dakika falan kavurmamız lazım ki kıvam karışsın tereyağıyla un birbirine. Daha sonra bir litre sütümüzü katacağız. Şeker ve şekerli vanilya katıp hepsini harmanlayacağız. Daha sonra dolaba koyacağız. İsterseniz yapım aşamasına geçelim.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvama gelmeye başladı.
It's not until you
Az sonra e, şuraya yıka, yıkamış olduğum borcamın içine koyacağım ve soğutmak üzere do- dolaba alacağım. Bir yarım saat, bir saat sonra dolaba koyacağım. Soğuduktan sonra ilk tadına bakacağım. Tabii ben üzerine hiçbir şey koymayacağım ama isteğe göre Hindistan cevizi veya fıstık koyup süsleyebilirsiniz.